Evet çocuklar, oyun başlayacak. Ben şimdi kafamı geriye çevireceğim ve siz bana yaklaşacaksınız. Tekrar size doğru baktığımda duracaksınız. Hareket eden kaybeder. Şimdi başlıyoruz. Hop! Aa, tekrar, tekrar hadi bakalım. Şimdi kafamı çevirdiğimde... Ah, döndüm. Durun. Aa, tekrar hadi bakalım.
Ben yapamadım.
Hadi tekrar. Evet çocuklar, tekrar oyuna başlıyoruz. Şimdi ben kafamı çevireceğim. Çeviriyorum. Çevirdim. Evet. Kuzey kaybettin. Ça- Çınar kazandı. Aferin sana. Hadi tekrar oynuyoruz.
Şimdi sayamcama atlayamazsın oynayayım.
Tekrar oynuyoruz. Hadi devam. Şimdi kafamı...
Sayamcama atlayabilir misin oynayayım?
Şimdi Squid Game'e devam ediyoruz. Hadi Kuzey yerine geç. Biz Çınar'la oynayacağız. Evet Çınar, şimdi kafamı çeviriyorum.
Şimdi su ben.